Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde, aklınıza gelebilecek bütün örgülerinizde, büyük örgülerde, küçük örgülerde çok yakışan bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi altı ve altının katları olarak atalım. Artı üç ilmek de kenar ilmeği olarak ekleyelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim ilmeklerimizi. Evet. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç defa doluyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Tekrar bir, iki, üç ilmek doluyorum ve çıkarıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Yine bir, iki, üç defa doluyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir ilmeğimi bir, iki, üç defa doluyorum, çıkarıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç defa doluyorum ve çıkarıyorum. bir, iki, üç düz ördüm.
bir, iki, üç defa doladım ve çıkardım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye atıyorum. Bir düz örüyorum. İpimi öne aldım. Bu ilmeğimi boşaltıyorum. bir, iki, üç tersimi ördüm. Tekrar ilmeğimi boşalttım. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Tekrar öne alıyorum. Buradaki ilmeğimi yine boşaltıyorum. bir, iki, üç tersimi ördüm. Tekrar boşalttım. İpimi geriye attım. bir düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Tekrar boşalttım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Boşaltıyorum ipimi. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Örmeden aldım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Örmeden aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Örmeden aldım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Örmeden aldım. İpimi öne aldım. bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Örmeden aldım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Örmeden aldım. İpimi öne aldım. iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Örmeden aldım. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi tekrar öne alıyorum. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Tekrar buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Örmeden aldım. İpimi geriye attım. Bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Şimdi buradaki ilmeklerimizi şu şekilde çıkaracağım.
Bu ilmeğimi bu tarafa alıyorum. Tekrar üç ilmeğimi geçiriyorum. Çaprazlıyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. İlmeğimi çıkardım. Bu üç ilmeğimi bu şişime alıyorum. Bu ilmeğimi de çıkarıyorum ve çaprazlıyorum. Bu ilmeğimi de bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. İlmeğimi çıkarıyorum. üç ilmeğimi bu şişime aldım. Bunu da bırakıyorum ve yine çaprazlıyorum. beş ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin birinci tarafını tamamladık. Şu şekilde. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. Geriye attım. Bir düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. Geriye attım. bir, iki düzümü örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Şimdi de ikinci modelimizi kuracağız. Yine baş alt tarafta yaptığımız gibi başlarda ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. bir, iki, üç tane doladım. Yine bir, iki, üç düzümü ördüm. Yine bir, iki, üç tane doluyorum, çıkarıyorum. İpimi öne aldım, bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Aynı şekilde bir, iki, üç tane doluyorum ve çıkarıyorum.
bir, iki, üç düzümü ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç tane doluyorum ve çıkarıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç. bir, iki, üç düzümü ördüm. İlmeğimi çıkarıyorum. bir, iki, üç tane ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. bir, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden çıkardım. bir, iki, üç. Aynı şekilde ipimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. İpimi salıyorum. Bir düz ördüm. Öne aldım. bir, iki, üç. İpimi geriye attım. İki düzümü örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. Ters olarak örüyorum. Geriye attım. Örmeden aldım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Örmeden aldım. bir ters ördüm. Örmeden aldım. bir, iki, üç. Örmeden aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Örmeden aldım. bir, iki, üç. Örmeden aldım. bir, iki ters. Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm.
Yine burada ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Bu ilmeğimi çıkaracağım çünkü çaprazlayacağım. Bunu da çıkarıyorum. Buradakini buraya alıyorum. Tekrar ilmeklerimi diğer şişe aldım ve örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. İlmeğimi çıkarıyorum. üç ilmeğimi bu şişime geçiriyorum. Tekrar bıraktım. Pardon. İlk önce bu ilmeğimizi alıyoruz. Üçünü birlikte aldım ve yine buradakini de bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Tekrar bir ters örüyorum ve ilmeklerimi çıkarıyorum. Üçünü birlikte çıkardım. Bu ilmeğimi bu tarafa alıyorum ve çaprazlıyorum. Düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters olarak ördüm. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Tekrar sıra sonuna kadar ilmeklerimizin örüş yönüne göre örüyoruz ve artık ikinci modelimizde kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Tekrar üste çıktığımızda altta yaptığımız ve burada yaptığımız işlemin aynısını tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.